Bir daha ülkemiz adına gerçekten başsağlığı diliyorum. İnşallah bir daha böyle bir durumla karşı karşıya gelmeyiz. Zor bir dönemde bir an önce depremzedelere de evleri yapıp yetiştirmeyi düşünüyoruz. Biz şu anda 505 konut yapıyoruz. 13 tane binamız tamamlandı. 3 tanesinde tünel kalıp imalatı devam ediyor. Şu anda 13 tane binamız tamamlandı. 3 tanesinde tünel kalıp imalatımız devam ediyor. 10 tanesinde de zaten temellerimiz döküldü. Yakında onları da başlayıp bir an önce teslim edeceğiz. 2 tane bloğumuz tamamlandı, dış cephesi. 4 tanesinde iskele kurulumu devam ediyor. Zaten 4 tane kule vincimiz var. Hızlı bir şekilde devam ediyoruz. 300 tane personelimiz mevcut zaten. Çünkü gerçekten yeterince mağdur oldular. Yani bu kışı da bari düzgün bir şekilde geçirsinler. Elimizden gelenin en fazlasını yapıyoruz zaten.
Cumhurbaşkanımız zaten ilk temelimiz de buradaydı. Sağ olsunlar, zaten TOKİ olarak Cumhurbaşkanımız bize destek oluyorlar. Bir an önce depremzedelerimize de yetiştirmemiz için bize de yani bir nevi hem baskı diyeyim hem destek diyeyim, yanımızda oluyorlar. Umarım bir an önce tüm depremzedelerimize bir an önce bitirip teslim ederiz.